Anacığım ellerine sağlık.
Afiyet olsun oğlum.
Özlem. Hala kırgın değilsin değil mi bana?
Ne kırgınlığı abi. Asıl siz benim yüzümden.
Yok. O iş öyle değil Özlem. Üzme kendini. Senin yüzünden değil.
Abi ben çok mahcubum sana.
Özlem. Derslerini iyi çalış. İyi bir yere kazan. Benim için yapabileceğin en büyük iyilik bu.
Peki abi.
Delikanlılar. Çok yaramazlık yapmıyorsunuz değil mi?
Ben uslu duruyorum abi. Bu hep beni itiyor. Yalan söylüyor Mehmet abi. Benden iki dakika önce doğmuş diye bana abilik taslıyor. Mehmet abi ben büyüğüm diyor.
İkiniz de büyüksünüz artık. İkiniz de bu evin erkeklerisiniz. Sürekli didişip annemi üzmeyin. Ablanıza da sahip çıkın.
Ablama nasıl sahip çıkalım ki? O hep bizi dövüyor.
Ulan kerata, siz kardeşlik yaparsanız o da sizi dövmez.
Tamam abi.
Kızdırmayın onu, tamam mı?
Tamam.
Hadi fırlayın bakalım. Anneme yardım edin.
Tamam. Tamam.
Oğlum size kahve yapayım mı?
Yok anacığım yok. Ellerine sağlık. Senin ellerin bu yuvanın üzerinde oldukça...
Mehmet oğlum bir şey mi var?
Ne gibi anne?
Ne bileyim, herkesle teker teker konuşmalar. Sanki vedalaşır gibi. Bir yere mi gideceksin yoksa bana mı öyle geliyor?
Nereye gidecek hanım? Kaçtığın şey içinde saklıysa eğer, gittiğin yere onu da götürürsün. Her yer aynı.
Nermin, yarın olsun ilk işimiz Nişantaşı'na gitmek.
Ne işimiz var Nişantaşı'nda?
Orada harika bir butik var. Alışveriş yaparız bir tanem. Seçer beğenirsin. Ne istiyorsan alırız canım. Kuyumcu da var yakınında. Mücevher de alırız. Görüp seçersin bir tanem.
Ender gerek yok. Zaten bugün dünyanın şeyini aldın. Yazık, hem kim giyecek ki o kadar şeyi?
Canım, onlar günlük şeyler. Yarın bizimkilere götüreceğim seni. Bizim eve.
Sizin eve mi?
Evet. Görsünler istiyorum seni bir tanem. Görüp de hayran kalsınlar.